Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gratis'in 15. yılına özel %80 indirimi vardı. Ben de bir gidip baktım neler alabilirim diye. Şimdi size aldığım ürünleri göstereceğim. Bazılarının da fiyatlarını söyleyeceğim. Çünkü hepsinin fiyatlarını bilmiyorum. Bu defaki indirimde bazı markalara özeldi. Yani tüm ürünlerde indirim yoktu. Şöyle The Balm'ın bir setini aldım. Normalde fiyatı 1000 TL ama bu indirimde 300 TL'ye düşüyordu. Yalnız ben gittiğimde allıkları falan hiçbir şey kalmamıştı, bronzerları falan. Ben normalde The Balm'ın allığını almak istiyordum. Bende far paleti falan var ama allıkları yoktu. Ne yapalım yani, ben de bu rujlarından aldım. İnşallah bu rujlar kalıcıdır bu arada. Çünkü önemli olan zaten kalıcı olması, yani uzun süre dayanabilmesi. Bakalım deneyeceğim hepsini. Bence çok iyi yani. Toplam içinde 6 tane var. Tanesi 50 TL'ye falan denk geldi. Göreceğiz. Renklerini de çok beğendim. Fiziken Formül'ün bir allığını aldım. Bu allığı bir tane YouTube videosunda görmüştüm. Kız bu allığın çok kalıcı olduğunu falan söylemişti. Yani yoğun çalışıyormuş. Ona rağmen yüzünden silinip gitmiyormuş. Çok güzel bir allık. Ya, kokusunu çok beğendim. Şöyle. Altında aynasıyla fırçası da var. Bu fırçayı <laughs> belki pudra fırçası olarak kullanırım. Çünkü pudra fırçam yok. Bakalım deneyeceğiz ne kadar kalıcı bir ürün. Kokusu gerçekten çok güzel bu arada. Wet n Wild'ın bir tane fondötenini aldım. Kışın sürmek için günlük makyajlarımda. Hem bunu çok merak ediyordum. Hem de herkes zaten çok övüyor. Normalde fondötenlerimi kullanmaya kıyamıyorum. Çok sevdiğim başka marka fondötenlerim var. Bunu kullanırım günlük kullanıma. Şöyle Like'dan iki tane ürün aldım. Bir tanesi şu allık. Ben bunu turuncu zannediyordum arkadaşlar ama bu kırmızı gibi. Bakalım. Açıp bir swatchlayalım nasıl bir şeymiş. Bu kırmızı yani bence. Oo, bayağı bir kırmızıymış bu. Ben aslında bunu turuncu diye almıştım ama orada gözlerim ışıktan yanılmış olabilir. Yine bir YouTube videosunda görmüştüm. Like'ın turuncu allığı falan diye. Ama bayağı kırmızı allıkmış. Kırmızı allığım da vardı halbuki. Neyse. Bu da işte Like'ın en açık renk pudrası. Bir tanesini makyaj çantasına koymak için aldım.
Sonra şu Beaulis'in ürünlerinden aldım. Şu aralar viral olan kahverengi maskara. Deneyeceğim bakalım bir. Zaten benim kirpiklerim kahverengi, sarı falan ama bakalım nasıl olacak. Bunun topaklanma yaptığını falan söyleyenler vardı bu arada. Umuyorum ki öyle bir şey olmaz. Şöyle iki tane de baz aldım. Baza ihtiyacım vardı. Bir tanesi göz far bazı, bir tanesi de yüz makyaj bazı. Genelde yaptığım makyajlarda farlar gözümde durmuyor. O yüzden göz far bazı almam gerekiyordu. Bunlar da bayağı indirimde düşmüştü herhalde. Sonra şöyle bir tane saç maskesi aldım. Bu da 20 TL idi. Yani bayağı büyük bence. Uzun süre gider. Zaten çoğu kişi aslında bundan memnun kalmamış. Ben YouTube videolarında izlemiştim. Beğenmemiş çoğu kişi. Ama bilmiyorum, bana çok ekonomik geldi. Yani bu kadar kocaman bir kavanozun 20 TL olması falan. Bir de incirliyle incir ve zeytin yağı diyor. Nasıl kokuyor onu da bilmiyorum. Zaten saç maskem vardı. Bunu da böyle stoklamak için yedek aldım. İki tane de şöyle bir tane far aldım mini Wet n Wild'ın. Ben bu markanın farlarını hiç denememiştim. Çok merak ediyordum. Bunu aynı zamanda makyaj çantamın içine koyarım hani kullanmak için. Renkleri bence çok güzel. Sıcak tonlar, mor, bordo falan. Bana zaten gözlerime bu renkler çok güzel gidiyor. Highlight olarak kullanabileceğim bir renk de var, şampanya rengi. Bir tane de Beaulis'in şöyle kontür paletini aldım. Yine kontür ürünüm falan var. Ama bunu da hani makyaj çantamın içine koymak için hani kullan çık manasında bir tane de bu ürün aldım. Allığı da var yanında. Şunu da far bazı olarak kullanabilirim. Bir tane de şöyle Beaulis'in bir ojesini aldım. Rengi bence çok tatlı. Ben aslında şu viral olan peri tozlu ojesini almak istiyordum ama bu kalmıştı. <laughs> Babam geldi. Beaulis'in böyle metalik renkli aynı bu şekilde seti de vardı ama onu maalesef alamadım. Barkodu kopmuş sepetin içerisindeyken, o yüzden kız geçirmedi kasadan. Bu kadar arkadaşlar. Bunların yanında tabii birkaç tane de temizlik malzemesi aldım. Şu yine bakım ürünlerinden Benri'nin diş macununu aldım. Uygun fiyatlı bir ürün olmuştu büyük ihtimalle. Bir tane de şey vardı şuralarda. Benri'nin duş jeli vardı.
Heh. Şöyle aslında duş jeli falan göstermeyi sevmiyorum da bu değil, başka bir yine Benri'nin başka bir duş jeli de 11 TL'ye falan düşmüştü. Böyle alıyorlardı insanlar, yani stokluyorlardı. İşte ben de bunu aldım geçtim. Birkaç tane de böyle temizlik malzemesi aldım arkadaşlar. Temizlik malzemeleri yani düşebiliyor bayağı bir. Öyle. <coughs> Ama temizlik malzemesi de kalmamıştı açıkçası. Bu kadar. <clears throat> Beğendiyseniz like butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.